Sizin geliş amacınız, siz kendiniz dürüst olursanız, yanlış bir yere gitseniz bile Allah-u Teala sizi korur. Rabbim sizi korur. Şimdi hiç kimse kimsesiz değildir. Herkesin Rabbi, herkesin bir yaradanı, herkesin Allah-u Teala'sı vardır. Allah bizim en büyük dostumuz değil miydi? Hasbinallahu ve nimel vekil değil miydi? Biz bir yere gireceğiz. Örnek gittiğimiz yer çok kötü bir yer. Çok kötü bir yer. Zarar gelebilecek bir yer. Ama hasbinallahu ve nimel vekil deyip ayet-el kürsü okuyup inşallah Evzü Besmele ile gidersek, Allah için gidersek Allah bizi korur mu? Korur. Niye? Çünkü Allah'ın gücü çok büyüktür. İşte ondan sonra birisi diyor gitti, o da diyor ki Allah yüzünden, Allah'ın yolundan yüzünü çevirdi. Ve diyor Allah da onu reddetti diyor. Gördük mü? Ne kadar kötü. Bir de bir yere geldik, sinirlenmeyeceğiz, kavga etmeyeceğiz, dünyalık konuşmayacağız. Bir şey demeyeceğiz. Ondan sonra da yani orayı da terk etmeyeceğiz. Ne diyoruz? Duaya kadar kalın. O yüzden kardeşlerim ben sohbetlerimde söylüyorum. Yani dünyalık konuşmaya izin vermiyorum. Beni kesmeyin diyorum. Çünkü zaten bir buçuk, iki saat, iki buçuk, üç saat en fazla. İnsanlar zor sabrediyor. Sabır kalmamış. Bari ahir zaman içerisinde kıyamete doğru yaklaşıyoruz. Çok büyük fitnelerin, günahların olduğu bir zaman. Ne diyoruz? Bari insanlar işte bir şey alsınlar. Belki bugün gider hakiki bir tövbe eder. Belki son nefesidir. Veya yolda gelirken ölecek, şehit olacak. Burada inşallah ölecek, belki şehit olacak. Çünkü Allah için gelmiş. Allah yolunda ateş çok zor. Ateş çok zor yani. İnsanlar diyorlar ama hocam ben günahımı çekerim. İnanın çok zor. Madem cesaret ediyorsunuz şu serçe parmağınızı gidin sokun bakayım ateşe. Tüpün üzerinde tutabiliyorsanız o ateşe dayanacak kadar o zaman günah işleyin diyor Peygamber Efendimiz. Ateşe dayanacak kadar günah işleyin. Gelin İslam'ı dininizi öğrenin. Gelin hiçbir şey mi alamıyor musunuz? Kur'an-ı Kerim'inizi dinleyin, içteyse kulağınız Kur'an-ı Kerim duysun. Başkasının dedikodusunu, gıybetini, günahını duymaktansa gözünüz gelin Kur'an-ı Kerim görsün. Gözünüz haramı görmektense, kulağınız haramı işitmektense, eliniz haramı tutmaktansa gelin işteyse Allah'ın Kur'an-ı Kerim'i için gelin yani. Başta inşallah zaten onun için gelelim. Ondan sonra da onun meali, hadisler, Peygamber Efendimiz hayatı, evliyalar, sahabeler nasıl yaşarlardı? Allah dostları Allah'ı nasıl buldu? Dinimizi öğrenelim. İnşallah hayatımıza uygulayalım. Hayatımıza rehber alalım. Hayatımıza neyi rehber alacağız? İslam dinini hayatımıza rehber alacağız. İslam dininde nereden öğreneceğiz? İslam dininde Kur'an-ı Kerim'den öğreneceğiz. Kur'an-ı Kerimsiz bir insan yani yoktur. Ölüdür yani, ölüden beterdir. Kur'an-ı Kerimsiz bir toplum yoktur. Ölüden beterdir. Yok olmuş bir toplumdur. Yokluğa da yani mecburdur.
Yok olacaktır. Sonu yoktur yani. Şimdiye kadar kavimler geldiği zaman Kur'an-ı Kerim'de helak olmuş kavimlere baktığımız zaman <coughs> hepsi sapan insanlar. Sapkın kavimler yani. Nasıl saptılar? Allah'tan yüz çevirdiler. Allah'ın kitaplarından, peygamberlerinden yüz çevirdiler. Allah'ın yolundan yüz çevirdiler. Demek ki Allah'tan yüz çevirdiğimiz zaman gideceğimiz yer sapkınlıkmış yani. Sapkınlığı da bulduğumuz zaman, sapkın olduğumuz zaman da Allah tarafından helak oluruz. Ama Allah diyor ki ben bir kavmi diyor helak uğratmadan önce, yok etmek istemekten önce ben onlara tebliğciler gönderirim. <clears throat> Yani onlara uyarıcılar gönderirim. O tebliğcilerden sonra <clears throat> Allah diyor tövbe ettiler ettiler, kendilerini düzelttiler düzelttiler, yaptılar yaptılar, yapmadılar Allah diyor cezamı gönderirim. Yani Kur'an-ı Kerim'de helak olmuş bir sürü kavim var. Allah Teala inşallah bizleri muhafaza eylesin. Sonra halka yüksek ahlakı anlatmak için hangi yol tutulursa tutulsun bu anlatımların uzatılması halkı yorar. Onun için Hazreti Peygamber sürekli bir mesele üzerinde durmaz. Konularını değiştirirdi.